Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz, tüm içtenliğimizle ellerimizi sana açtık. Sana yöneldik. Sana tutunduk. Sana sığındık. Sana sarıldık. Bizi yalnız bırakma Allah'ım. Allah'ım, aczimizi itiraf ediyoruz. Suçumuzu dile getiriyoruz. Eksiklerimizi, ihmalimizi sana arz ediyoruz. Allah'ım bizi bize bırakma. Allah'ım, verdiğimiz şu dünya imtihanında tökezledik, sendeledik, çözüldük, dağıldık. Kalplerimiz arasına nefret girdi, haset girdi, husumet girdi. Yeterince kardeş olamadık. Ümmet olmanın hakkını gereğince veremedik. Allah'ım, dağınık kalplerimizi birleştir. Soğuyan yüreklerimiz arasında ülfet ve sıcaklık nasip eyle. Allah'ım, bencilliklerimizden, ferdiyetçiliğimizden, asabiyetlerimizden, grupçuluğumuzdan, cemaatçiliğimizden, hizipçiliğimizden bizleri kurtar. Ya Rabbi, kalplerimizi kenetlendir. Ruhlarımız arasında ünsiyet nasip eyle. Allah'ım, dağınık saflarımız arasında vahdet nasip eyle. Allah'ım, İslam düşmanları karşısında zayıfladık. 2 asırdır doğrulamadık. Kendimize gelemedik, dirilemedik, direnemedik. Ya Rabbi, 200 yıllık kabusumuzu sonlandır. İçine düştüğümüz kaostan bizleri kurtar. Süründüğümüz, aşağılandığımız, sömürüldüğümüz şu 2 asırlık zilleti sonlandır ya Rabbi. İslam'ın izzetiyle bizleri izzetlendirdin. İmanın nimetiyle bizleri nimetlendirdin. Ya Rabbi, şimdi de özgürlük istiyoruz. Ümmetin maruz kaldığı her türlü zulümden, haksızlıktan, baskılardan, dikta rejimlerinin tahakküm ve tasallutundan bir an önce kurtulmak istiyoruz. Ya Rabbi, ümmetin sefaletini sonlandır. Ya Rabbi, ümmetin esaretini sonlandır. Ya Rabbi, içine düştüğümüz mezelletten, meskenetten bir an önce hürriyete yürümeyi, Emperyalizme karşı, Siyonizme karşı yürek yüreğe bir dayanışma ile kendimiz olmayı, kendimiz kalmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Kardeşlik rızkıyla bizleri rızıklandırdın. Kardeşlik nimetiyle bizleri nimetlendirdin. Ama biz kardeşlik nimetinin şükrünü yerine getiremedik. Kardeşliğin hakkını veremedik. Kardeşliği tükettik. Kardeşliği harcadık. Kardeşliği bitirdik. Kardeşsiz kaldık. Ya Rabbi, kardeşliğimize yeniden tutunmayı nasip eyle. Ensar ve muhacir kardeşliği bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Musa ile Harun arasındaki kardeşliği istiyoruz. Yusuf'un kardeşlerinin yaptığı ihanetlerden bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere kardeşliği sonuna kadar tadabilmeyi, kıymetini bilebilmeyi, bu çağa taşıyabilmeyi nasip eyle. Allah'ım, kardeşlerimiz zor günlerden geçiyorlar. Çetin imtihanlardan geçiyorlar. Gökten ateş yağıyor. Her taraftan saldırılara maruz kaldılar. Ya Rabbi, Halep harap. Ya Rabbi, yüreklerimiz harap. Harabeye dönen İslam yurdunda nusretine muhtacız. Yardımına muhtacız. Allah'ım, kardeşlerimizin çığlıkları meta nasrullah. Allah'ın yardımı ne zaman bize gelecek diye bekliyorlar. Ya Rabbi, Halep'i yardımsız bırakma. Allah'ım, Halep'i sahipsiz bırakma. Allah'ım, Halep'i nusretsiz bırakma. Ya Fatihal ebvab. Kapıları açan Rabbimiz, kardeşlerimiz kuşatma altında, gaybi yardımlarının tecelli edeceği kapıları bir an önce aç. Rahmet kapılarını aç Allah'ım. Nusret kapılarını aç Allah'ım. Dün Mekke'nin Kabe'ye yönelik saldırıda Ebrehlere karşı ebabillerini gönderdin. Ya Rabbi, şimdi de meleklerini gönder, ebabillerini gönder. Mazlumları yalnız bırakma Allah'ım. Allah'ım sana tutunduk. Allah'ım sana yöneldik. Belki dua ederken dilimiz, yüreğimiz, ruhumuz şu duaların hakkını verebilecek bir kıvamda değil, bir yeterlilikte olmadığımızı da biliyoruz. Ya Rabbi, başka ne yapabilirdik? Kime gidebilirdik? Kime el açabilirdik? Allah'ım, senin rahmetinin sonsuzluğuna güvenerek, rahmetinin gazabını geçtiğine iman ederek sana yöneldik. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, sabahın bu saatinde kıyama durduk, ellerimizi açtık.
İslam'ın harimi ismetine, Müslümanların izzetine yönelik yeryüzündeki tüm şerlilerin, şerirlerin, şeytanların işbirliği halinde ümmetin sesini kısmak, İslam'ın önünü kesmek için başlattıkları bu saldırı karşısında bizlere dirayet nasip eyle, bizlere cesaret nasip eyle, bizlere metanet nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, şu soğuk kış günlerinde Halep'te 300 bin sivil kardeşimiz, 300 bin sivil kardeşimiz şu günlerde, şu saatlerde kurdun kuşun yuvası var, onların yuvası yıkıldı Allah'ım. Ne gidebilecekleri bir Medine'leri var, ne sığınabilecekleri bir Habeşistanları var, ne de Ashab-ı Kehf'in sığınabildiği mağarasına benzer bir mağaraları var. Her taraftan kan kusuyorlar, zulmediyorlar. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, kaldıramayacağımız imtihanlar bize verme ya Rabbi. Allah'ım, Halep'e karşı mahcubuz. Arakan'a karşı mahcubuz. Ya Rabbi, Gazze'ye karşı, Kudüs'e karşı mahcubuz. Ya Rabbi, bu mahcubiyetimizi, bu mağlubiyetimizi sonlandır. Allah'ım, bir an önce zaferlerini bekliyoruz. Bir an önce ümmeti Muhammed'e özgürlük istiyoruz. Allah'ım, içine düştüğümüz bu girdaptan kurtulabilmeyi nasip eyle bizlere. Ya Rabbi, Akdeniz'de gün yok ki ekmek için, yurt için, özgürlük için yollara düşüp de Akdeniz'in sularında gemileri, botları batan, cesetleri sahillerimize vuran kardeşlerimiz var. Aylan bebeklerimiz var. Ümran bebeklerimiz var. Ya Rabbi, bu cesetlerin, bu masumların dünyaya sundukları bu fotoğraf karşısında vicdanı sızlamayan, insafa gelmeyen insanlarımızdan merhamet ve insaf nasip eyle. Allah'ım, Akdeniz'de kardeşliğimiz bitmesin. Akdeniz'de kardeşlik sınavında tükenmeyelim. Kardeşliği bu çağa taşıyabilme özgüvenini, özgünlüğünü bizlere nasip eyle. Allah'ım, Kudüs'te ezanı susturmaya çalışıyorlar. Mescid-i Aksa'da ezanı susturmaya çalışıyorlar. Ya Rabbi, ezan-ı Muhammediye sahip çıkanlardan bizleri eyle. İcabet edenlerden bizleri eyle. Ezansız bırakma bizi. Ya Rabbi, Kur'ansız bırakma bizi. Kıblesiz bırakma bizi Allah'ım. Allah'ım, sendeliyoruz, sarsılıyoruz, titriyoruz. Bu ümmetin 100 yıllık sefaletinden yeniden bir direniş ve diriliş ruhu nasip eyle. Ya Rabbi, Arakan'da evleriyle birlikte ateşe verilen, yangınlar içerisinde cayır cayır yanan kardeşlerimiz var. 5 milyon kardeşimizden geriye sadece kala kala 1,5 milyon kardeşimiz kaldı. Dünyanın kör ve sağır kesildiği bu facialar karşısında, katliam ve mezalimler karşısında Allah'ım yüreğimizi ortaya koymayı, uzanabilmeyi, ellerinden tutabilmeyi, onların umudu olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, bizleri İslamsız bırakma, bizleri cihatsız bırakma, bizleri inamsız bırakma, bizleri velisiz bırakma Allah'ım. Bizlere tertemiz nasip ettiğin nesillere aynı temizlikle geleceğe hazırlamayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, gençlerimize bilinç nasip eyle. İslami direnç nasip eyle. Güçlü bir inanç nasip eyle. Ya Rabbi, yarın arşının gölgesinde gölgelenebilecek nesiller bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, gençlerimize namazı sevdir. Kıble bilincini nasip eyle. Onları her türlü münkerden, şerden, şirretten, şeytanlıktan ve şeytanlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi, gençlerimize mus'ab hassasiyeti nasip eyle. Onlara senin yolunda şehadet bilincini, cihat bilincini nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, ağır imtihanlara maruz kaldığımız bir süreçten geçiyoruz. Şu çağı İslam'ın çağı eyle. Şu çağı yeryüzünde adaleti taşıyabileceğimiz, ilahi kelimetullah davasını inşa edebileceğimiz bir umut çağı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Hasta kardeşlerimiz var. Yıllardır yataklarında yalnızlığa maruz kalmış, mahkum kalmış kardeşlerimiz var. Yoğun bakım ünitelerinde Hayata tutunmak için çırpınan kardeşlerimiz var. Ameliyathane kapılarında sıra bekleyen kardeşlerimiz var. Ya Rabbi, hastalıklarla bizleri imtihan ederken üzerimizde Eyüp sabrını eksik etme. Ya Rabbi, bizden dua isteyen kardeşlerimizin dualarını kabul eyle, şifanı gönder Ya Rabbi. Evlerinde, aile ortamında şiddete maruz kalan hanım kardeşlerimiz var. Onların evlerinde bu şiddeti, bu nefreti, bu öfkeyi gider Ya Rabbi. Eşleriyle aralarında ülfet, ünsiyet, merhamet, insaf nasip eyle. Ya Rabbi, geçim sıkıntısı geçiren, kirasını ödeyemeyen, akşam çoluk çocuğun karşısına gittiğinde eli boş giden, hanımının karşısında mahcup olan, çocuklarının karşısında mahcup olan kardeşlerimiz var. Maruz kaldıkları geçim sıkıntılarını gider. Helalından rızık nasip eyle. Güzel bir geçim nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Ümmet içerisindeki tefrikalar, fitne ve fesatlar başına aldı gitti. Müslümanlar birbirlerine tahammül edemiyorlar. Acımasızca birbirlerine aşağılıyorlar. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in evlatlarına insaf ve merhamet nasip eyle. Anlayış nasip eyle. Ya Rabbi, yeniden kardeş olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, dünyanın huzuru kalmadı. Hayatın tadı kalmadı. Stresler, bunalımlar, sıkıntılar, buhranlar üzerimizden eksik olmuyor. Rahmet bulutlarını bizlere gönder. Yüreklerimize inşirah nasip eyle. Yüreklerimize itminan nasip eyle ya Rabbi. Neden ruhlarımız bu kadar daraldı? Neden birbirimize tahammül edemiyoruz? Neden birbirimize katlanamıyoruz ya Rabbi? Bencillikten bizleri kurtar. Bireyselleşmekten bizleri kurtar. Dünyevileşmekten bizleri kurtar ya Rabbi. Birbirimize acıyabilmeyi, birbirimizi sevebilmeyi, birbirimize tahammül edebilmeyi, taşıyabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Örnek Müslüman olamadık. Öncü Müslüman olamadık. Davanı temsil edebilecek, davanı tebliğ edebilecek bir liyakatı, bir ehliyeti gereği gibi kuşanamadık. Allah'ım, İslam'ı temsil ve tebliğ edebilecek bir liyakat, bir samimiyet, bir ciddiyet, bir sadakat bizlere nasip eyle.
Ya Rabbi, sokaklarda çürüyen gençlerimiz var. Kafelerde çürüyen gençlerimiz var. Gayrimeşru ortamlarda helak olan gençlerimiz var. Allah'ım onlara acıyoruz. Onlara uzanmak ve ulaşmak istiyoruz. Uyuşturucu iptilasına müptela olan gençlerimizin tedavilerini nasip eyle. Tövbelerini nasip eyle. Onlara nefretle değil, merhametle gidebilecek bir idrak ve izan bizlere nasip eyle. Yavrularından dolayı muzdarip olan anneler ve babalar var. Allah'ım yavrularını annelerine babalarına dönder. Hepsini topyekün Kur'an'ına ve Kabe'ne dönder. Allah'ım evlenemeyen, evliliğe cesaret edemeyen kızlarımız var, erkeklerimiz var, delikanlılarımız var. Dünyevileşmenin getirdiği vesveselerle, evhamlarla dinini tamamlama noktasında adım atamayanlarımız var. Allah'ım hayırlı evlilikler nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Yaşlılarımızın kıymeti kalmadı. Huzur evlerine ittik. Evlerinde yalnızlığa terk ettik. Anne babalarımızın kıymetini bilemedik. Onlara iyi davranamadık. Yalnızlık içerisinde, perişanlık içerisinde gelinlerimizin, kızlarımızın, kayınvalidelerimizin birbirlerine anlayabilmelerini nasip eyle. Birbirlerine tahammül edebilmelerini nasip eyle. Ya Rabbi, dünyevleşmenin getirdiği kasvetten, gafletten bizleri kurtar. Allah'ım cennete odaklanmayı, cennete yatırım yapmayı, ölüm sonrasını ciddiye almayı bizlere nasip eyle. Bizlere izzetli bir ölüm nasip eyle. Temiz bir ölüm nasip eyle. Şerefli bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım senden Firdevs cennetini istiyoruz. Layık olmasak da, hak etmesek de rahmetine güvendik. Allah'ım son nefeslerimizi ama onun öncesindeki tüm nefeslerimizi İslam için, iman için, ilahi kelimetullah davası için tüketmeyi nasip eyle. Ve son nefesimizi de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek hüsnü hatimelerle sana gelmeyi nasip eyle. Allah'ım toprağın altında bizden dua bekleyen kardeşlerimiz var. Hesaplarını kolaylaştır Allah'ım.
Bizlere de amel defterimizi sağ tarafından alan bahtiyar kullarından eyle. Havz-ı Kevser'den nasiplenmeyi nasip eyle. Mahkeme-i Kübra'dan beratını alabilen sadıklardan ve salihlerden bizleri eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. İki dünyada bizlere mahcubiyet verme. Allah'ım bizi perişan etme. Allah'ım pişmanız. Dünyada pişmanız, ahirette bizi pişman etme. Ahirette bizleri perişan etme Allah'ım. Ya Rabbi bizlere acı, bizlere affet ve bize de affedebilme bilincini nasip eyle. Bizlere de merhamet edebilmeyi öğret ya Rabbi. İnsaflı ve vicdanlı olmayı nasip eyle. Adaletli ve ahlaklı olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi nefsin hırsından, şeytanın azgınlığından bizleri muhafaza eyle. Enaniyetlerimize kurban gidiyoruz. Aşırılıklarımıza kurban gidiyoruz. Bizi sırat-ı müstakimden ayırma. İhlastan, ihsandan, ittikadan bizleri mahrum etme Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.